Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birisinden bana bir hediye gelmiş. Onu açacağız. Şimdi hemen şurayı açalım. Ay. Çok güzel ha. Hemen bunu buraya koyalım. Şimdi nereden açılıyordu bu? Heh, burada. Bakalım ne çıktı? Bu ne be? Tahmin edin. Ne bakayım? Aa arkadaşlar. Tablet gelmiş. Hemen bakalım, açalım içini. Açamadım. Ah. Oo. Ben şurayı şöyle yapalım. Aa, çok güzel gelmiş. Allah. Bismillah. Oo, bakın arkadaşlar. Kameraya bakın. Bunu koyalım. Hemen şuraları. Evet, burada nasıl yapacağımız var. Peki. Burada şarj aletleri var. Şimdi de bir şey daha var, bakalım. Arkadaşlar bu da gelmiş işte. Kalemi açıyoruz, kalemi. Bu da kılıfı. Böyle kalemini koyabiliyoruz. Arkadaşlar tabletimi nasıl buldunuz, yorumlara yazın.